Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara Çamlıdere Şeyh Semerkandi Hazretleri ziyarete gidiyoruz. Gayet yüksek bir yer. Full yokuş çıkarak gidiyoruz. Yokuşlar, tepeler. Hep bunları söylerken de yokuş dediğim anda otomatik olarak Tokat gezisindeki teyzenin cıbır depe yok sözü aklıma geliyor da. Yok, bayır mıydı? Öyle bir şey demişti ya, şu an karıştırdım. Velhasıl. Neyse, biz yolumuza devam edelim.
Şu lavantalar olabilir.
Bakalım neler varmış. Olabilir. Çok güzel. İnip toplayalım mı? Değil değil. Tamam. Değil. Yerdekilere daha çok benziyordu. Çok güzel bir yer.
Manzarası süpermiş.
Evet. Biraz sonra zaten köprü falan var. Orası da çok güzel. Kesinlikle gelmelisiniz. Zaten gelip gördüğünüz zaman bağımlılık yapacak. Tekrar gelmek isteyeceksiniz. Emin olun. Tabii zevkler ve renkler tartışılmaz olayı var ama olsun, burayı seveceksiniz eminim. Süper huzurlu, süper temiz havalı, mis gibi güzel bir yer. Gelip görmelisiniz. Ben size uzaklığı biraz, yüksekliği biraz uzaklaştırıp çekeyim. Tabii şu an ağaçlar geldi. Normale dönüyoruz. 2 kilometremiz kaldı yaklaşmak için şu an. Ve bakın çıktığımız yokuşları inmeye başlıyoruz şu an. Böyle.
Araba şunlar.
Hı. Çok güzel böyle süslemişler etrafı. Böyle biraz yaklaştırayım ben sizin için. Etraf böyle bakın çok güzel. Yemyeşil.
Şey güzel. Çamdan yapmışlar her şeyi.
İsmi gibi her yer çamla yapılmış. Her şey çamla yapılmış. Şunları yaklaştırayım ben size.
400 metre sonra hedefinize ulaşacaksınız.
Evet, yaşasın geldik. Önceki geldiğimde kaç yıl önce olduğunu hatırlamıyorum. Hangi yıldı? Şu an hatırlamıyorum.
İstediğiniz yere geldiniz.
Yaşasın geldik.
Nereye hani kız?
Evet bakın böyle bir yer. İnanç Ankara. Evet. Girelim buraya. Bakın böyle çok güzel bir yer. Bakın böyle bir yer. Ve böyle. Anne. Burayı bu açıdan çekeyim. Sonra diğer açıyı alacağım.
Bakın böyle çok güzel doğal ürünler, bal falan. O da doğal tabii ki. Her şey var. Güzel bir yer. Bakın. Böyle. Bu şekilde hediyelik eşyalar falan var. Hediyelik eşyalar ve biricik bayrağımız. Biraz uzaktan alayım burayı. Çamla yapılmış ürünler. Ben size onları da göstereyim bir saniye. Bakın bu şekilde. Yemek yiyebileceğiniz yerler de var. Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tabii ki her zaman yurdum insanı, iyi niyetli, samimi insanlar. Teyze yemek yiyormuş. Beni de davet etti. Ve yine bayrağımız ve hedefimiz. Ve hedefimiz. Bir tane yaklaştırayım size.
Gel deden şurada parka götürsün seni.
Uzaklaştırıp devam ediyorum. Daha da uzaklaştırıp bu açıyı göstermek istiyorum size. O beklettiğim sıralarda biraz fotoğraf alıyorum. Bakın bu şekilde her yer çok güzel. Tabii meşhur bir yer. Evet, çok güzel bir hadis-i şerif. Sadaka ömrün uzaması, belaların define sebep olur.
Bu Kültür Merkezi var ya. Orada var bir tane. 3 artı 1.
Bakın çok güzelmiş. Kantin gelirleri talebelerin yararınadır. Talebeler için toplanıyormuş. Bakın bu kısım da çok güzel böyle. Evet, böyle içeriye giriliyor.
Aynen. Değil mi?
Evet.
Daha fazla.
Burada kabirler var.
Göründü mü?
Rabbimiz rahmet eylesin diyelim. Hepsine, bütün ölmüşlerimizi İnşallah. Çok güzel. Ya ben şuradan dönüş yapacaktım aslında ama o köprüye kadar gitmek istiyor canım. Hemen hızlıca gideceğim. Ben size şurayı da göstereyim. Bakın kuşlar için de çok güzel yuvalar yapılmış minik minik. Allah razı olsun diyelim. Kuşları düşünmüşler. Bakın böyle küçük bir köprü var. Böyle. Ve şöyle alacağım. Ve dönüş yapacağım şu an. Bu şekilde yerler var. Şu an sular durmuş. Şu an sular yok. Neyse ben artık dönüş yapıyorum. Evet, şimdi Semerkant Hazretleri'nin türbesine gidiyoruz. Gelmişken ziyaret etmeden olmaz tabii ki. Ve böyle ölmüşler için de Rabbim rahmet eylesin. Kur'an-ı Kerim okunuyor. Rabbim kabul etsin inşallah. Güzel, böyle süper manevi bir ortam, maneviyat dolu bir ortam. Gelip görüp bu maneviyattan, bu İslamiyet'ten tat almanız, lezzet almanız şart. Evet, süsen çiçekleri çıkmış böyle. Evet, kabir böyle içeride. Türbem bu şekilde. Şöyle ben göstereyim size. Giriş burada.
Nerede var?
Evet, elhamdülillah ziyaretimizi tamamladık. Gidiyoruz tekrar. Tabii biz İstanbul'a gidiyorduk. Yolculuk üstü uğradık. Çok özlemiştim. Görmek istedim. Ve elhamdülillah geldik. Çok çok uzun bir aradan sonra. Bu kısımda da Emanetler Müzesi var. Bu tarz süslemişler güzel. Sular bakın buradan geliyor, buralardan. Ve bu koskocaman uzaklara kadar gidiyor. Sadece şu an biraz sular azaltılmış. Şeyh Ali Semerkandi Hazretleri'ni ziyaret ediyoruz şu an. Gelirken sağ tarafı çekmiştim. Şu an sol tarafı çekmek istiyorum. O yüzden bu istikamette gidiyorum. De tabii şu an köpekler olduğu için ben biraz korkarak gidiyorum. Sesimden de belki anlaşılıyordur. Bakın ne kadar güzelmiş. Yeryüzü ve gökler adalet sayesinde ayakta durur. Aynen öyle. Bu şekilde güzel nakışlı bir yer. Ve böyle gidiyoruz biz. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, şu çiçekleri yaklaştırmak istiyorum. Çok güzel doğal bir ortam. Bakın çok güzel. Etraf çok harika.
Süper ya maşallah. Rabbimiz her şeyi çok güzel yaratıyor. Biraz uzaklaştırıp yazıyı size net şekilde almak istiyorum. Bakın burası. Bu fotoğrafı alıp kapak yaparsam süper olur. Evet bakın çok güzel bir yer. Yasaklar bitseydi böyle rahat rahat gelip gitseydik inşallah. Bu şekilde müze de var. Sıradaki çekimim müze olacak ayrıntılarıyla. Evet burada müze var.